Muhammed Baba Es-Semmasi, Kaddesallahu sırrahul aziz, oğluna buyurmuştur ki, oğlum, bundan sonra şöyle dua et. İlahi, rızan hangi noktadaysa, bu kulunu orada bulundur. Eğer Allah dostuna bela verecek olursa, inayetiyle o belaya sabır ve tahammül gücü de ihsan eder. Fakat Allah'tan ne geleceğini bilmeden bela ister gibi dua küstahlıktır. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Kaddesallahu sırrahul aziz buyurmuşlardır ki, bizim yolumuzun esası halvet der encümendir. Yani zahir halkla, batın hakla bulunmaktır. El kârda, gönül yarda olmaktır. Nitekim Kur'an'daki ne ticaret ve ne de alışverişin Allah'ın zikrinden alıkoymadığı erler vardır. Ayetinde bunlara işaret vardır. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Kaddesallahu sırrahul aziz buyurmuşlardır ki, eğer himmetimizi yüksek tutmaz, oyununuzu büyük oynamazsanız, size hakkımı helal etmem. Üstün himmette öyle olmalısınız ki, ayaklarınızla başıma basmalısınız. Sizin manevi dereceniz, benden daha yukarılara ulaşmalı. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Kaddesallahu sırrahul aziz buyurmuşlardır ki, namazda huzura dört şeyle erilir. Bir, helal lokmayla. İki, namaz dışında da hakkı asla unutmamakla. Üç, abdest sırasında da gafletten uzak durmak, hakla olmakla. Dört, ilk tekbiri alırken kendini hakkın huzurunda bilmekle. Yine Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Kaddesallahu sırrahul aziz şunları buyurmuşlardır. Bizim yolumuz sohbettir. Halvette şöhret, şöhrette afet vardır. Hayır cemiyettedir. Cemiyette de dostların birbirine nefi şartıyla sohbettedir.
Ben, hakkı aramaktaki azim, sebat ve irade kuvvetini bir kumarbazdan öğrendim. Kumarbaz varını yoğunu kaybettikten sonra yanındaki arkadaşının öğüdüne şu karşılığı verdi. Dostum, ben kumarda başımı bile kaybedeceğimi bilsem yine ondan vazgeçmem. Bu söz üzerine kalbime öyle bir gayret geldi ki, hala o gayretin üstündeyim. Biz sevgiliye erişmeye vasıtayız. Yola düşenlere gerektir ki, sonunda bizden kesilip sevgiliye ulaşsınlar. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Kaddesallahu sırrahul azize sordular. Kurtuluşun yolu nedir? Buyurdular ki, son nefesinde hangi hal üzere olacaksan öyle olmaktır.